Merhaba arkadaşlar, ben Berkay Türkkan. Bugün meyveli yoğurtlar üzerine bir video hazırladım. Meyveli yoğurtlar özellikle kadınların ve kilo verme döneminde olan kişilerin beslenme programları içerisinde sıklıkla tükettiği, lezzetli, kolay tüketilen ve sağlıklı olduğu düşünülen alternatiflerin başında gelir. Kadın erkek fark etmez, kilo verme döneminde olan herhangi bir kişinin beslenme programında bu meyveli yoğurtları görmek mümkündür. Bugün size bir oturuşta birkaç tanesini kolaylıkla tüketebileceğiniz meyveli yoğurtların aslında içeriğinde ne olduğunu görsel olarak göstermeye çalışacağım. Burada hem bir tane meyveli yoğurt aldım hem de yoğurdun boyutunu çizdim. Gördüğünüz gibi ufacık bir şey. Çorba kaşığıyla tüketmeye kalksanız iki kaşık bile çıkmaz. Fakat bu ufacık meyveli yoğurdun içerisinde tam doksan dört kalori ve on iki nokta dokuz gram şeker var. Yani şu ufacık şeyi yediğinizde vücudunuza on üç gram şeker ve doksan dört kalori almış oluyorsunuz. Fakat bizim ülkemizde genellikle beslenme dendiğinde, kilo verme dendiğinde içeriklere yağ açısından bakıldığından meyveli yoğurtlar sağlıklı ve istediğiniz kadar tüketebileceğiniz alternatiflerden zannediliyor. Gerçekten de baktığınızda içerisinde sadece iki gram yağ var. Tüketenlere niye meyveli yoğurt tüketiyorsun, İşte içeriği iyi değil bunun dediğinizde ama içinde yağ yok ki diye bir savunma alır duyarsınız. Ki gerçekten de öyle. Sadece iki gram şeker var içerisinde. Fakat bu buzdağının görünen kısmı. Görünmeyen kısmı ise burada yatıyor. on üç gram şeker, geçen hafta paylaştığım içecek videosunda da değindiğim gibi ciddi bir miktar. Yani bir oturuşta bunu yiyip on üç gram şeker almak iyi bir şey değil. Bunun yanında çoğu kişi de gün içerisinde tek yoğurtla yetinmeyeceği için ve bunun sayısını iki, üç, bazen dört şeklinde artırarak devam ettireceği için siz bununla farkında olmadan beslenme programınızı baltalıyor olabilirsiniz. Çünkü duyuyorum. İnsanlar diyor ki işte tam böyle tatlı yiyecek gibi oluyorum, bir tane meyveli yoğurt açıp yiyorum. E tamam da sen zaten o tatlıyı yesen de aşağı yukarı aynı şey olacak. Sen her kafana göre bunu oturup yediğinde vücuduna ihtiyacının çok daha fazlası olan miktarda bir şeker alıyorsun. Buna dikkat etmen gerek. Tabii ki tatlı ihtiyacınızı bastırmak için birkaç günde bir bu meyveli yoğurtlardan yiyebilirsiniz. Bunda sorun yok. Fakat siz her acıktığınızda, her canınız tatlı çektiğinde bu meyveli yoğurtlara saldırıyorsanız aslında kaçtığınız şeye dönüp dolaşıp kendinizi yine getiriyor olursunuz. Bu noktaya lütfen dikkat edin. Yediğiniz besinlerin çevirip içerisinde ne olduğuna bakın. Burada kocaman on iki nokta dokuz gram şeker yazıyor zaten.
Bu kontrolleri yapmaya başladığınızda beslenmenizin de çok daha sağlıklı bir şekilde ilerlediğini ve sonuçların da aynı şekilde çok daha hızlı bir şekilde geldiğini göreceksiniz. Gelecek paylaşımlarımda görüşmek üzere. Güçlü kalın.